Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle benim kanalım Master Azeri'nin ilk videosunu çekeceğim. Kanalımı daha yeni açtığım için ne çekeceğim hakkında bilgim yok. Brawl Stars seçmeyi planlıyorum. Ee, ama Roblox, Minecraft falan da oyunlar seçeceğim. Ee, oyun e, video çabuk bitmesin diye biraz maç atmayı düşünüyorum. Hemen hesaplaşma kafatası dersi girelim. Ee, internet biraz kötü ya. Baya kötü hem de. <clears throat> O kafatası, e, kafatası D S haritasını severim. Kafatası D S haritasını severim. Söze bak ya. Hemen. Hemen. Aa, olmadı. Olmadı be. Böyle. Aa, aa öldüm. Öldüm mü? Öldüm mü? Yoksa öldüm mü ya? Hemen. Ee, diyoruz. O internet gitti. Aa, buradaymış. Aa, öldüm. Öldüm, öldüm, öldüm. Arkadaşlar kupa alamadık. Bir kere daha gireceğim ve son girişim bu. Tarla güzel bir tarla. Tarla sevdim ya. beş yüzü kassam mı diye düşünüyorum şu anda. Hemen. Devam ediyorum arkadaşlar. Devam ediyorum arkadaşlar. Hemen. Hop. Burada kimse var mı? Yok. Burada Barley vardı acaba. İnternet yok, gitmeyeceğim. İnternet yok pustan. O beş seviyeli seç. beş seviyeli. Yukarıdaki kim? Cin. O korsan cin hem de. Cin değil, korsan cin. Unutmayın, korsan cin. Aa! Yalnız mı kaldın sen? Ay ya. Canım. Ben ölüyorum ya. Ya ölüyorum bence. Hemen. Ben oyundan gidemiyorum, gidemiyorum. Dört kişi kaldı. İki kişi kaldı. Yani ben saymasam. Anan öldüm, öldüm, öldüm.
Öldüm. Ya o mister P nasıl yaşıyor ya? Of. Olsun. İlk videosu olduğu için çok da uzatmayacağım arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.